Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone 14 Pro Max'a nasıl e-sim yükleyebileceğinizi, nasıl sim kartınızı aktif edebileceğinizi göstereceğim. Bildiğiniz gibi bir kutu açılış videosu yapmıştık. Elimde gördüğünüz telefon iPhone 14 Pro Max Space Gray 512 GB'lık bir telefon. Bunu yeni aldım. Bunun kutu açılış videosunu ve tanıtım videosunu size koyacağım şu yukarı. Oradan izleyebilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Bu telefonu yeni aldım arkadaşlar. Henüz 4 gündür falan kullanıyorum. Amerika'dan geldi bu telefon. Dolayısıyla Amerika'dan gelenlerde sim kart, fiziki bir sim kart koyma yeri yok. Gördüğünüz gibi yine şurada göstereyim. Bu açma kapama tuşu, bu 5G band özelliğini kullanması için burada kapama, sesi açma ve kısma tuşları ve sessiz al, sessizden çık tuşları var. Dolayısıyla gördüğünüz gibi herhangi bir fiziki sim takma yeri yok. Şimdi buna sim kartınızı nasıl aktif edebileceğinizi size göstereceğim. Önce ben Vodafone kullanıyorum. Vodafone'a gittim. Şöyle bir kart alıyorsunuz arkadaşlar. E-sim kartı, kimliğinizi veriyorsunuz. Size numaranızı veriyorsunuz. Size eSIM'inizi tanımlıyor. Bu arkadaşlar tek kullanımlık. Yani bu barkodu okutup kaydettikten sonra bir daha kullanamıyorsunuz. Herhangi başka bir telefonda bunu gidip tekrar almanız gerekiyor. Bu telefondan da eğer silerseniz tekrar yüklemek için, aynı telefondan da silerseniz tekrar yüklemek için yine bunu almak zorundasınız. Dolayısıyla şimdi nasıl yapacağımızı size göstereyim. Dokunuyorsunuz, geliyor. Buradan Face ID açtı. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Burada hücresele basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada hücreseli ayarlayın diye bir yer var. Görebiliyor musunuz? Şöyle getireyim. Hücreseli ayarlayın diye bir bölme var. Parlıyor olabilir arkadaşlar. Hücreseli ayarlayına bastıktan sonra biraz vakit alıyor herhalde. Şöyle koyayım. Bunu yapıp o ara şunu ben yine kazıyım. Şu pin kodumu benim. Tırnağımla kazıdım. Pin kodumuzu açtık. Bekliyoruz arkadaşlar. Hücresel ayarlarına bastık ve bekliyoruz. Arkadaşlar hücresel ayarlara bastıktan sonra önümüze bu ekran geliyor. Burada QR kodu kullan, yakındaki iPhone'dan aktar diye iki tane özelliğin oldu. Biz ne yapacağız? Bizde QR kodumuz olduğu için burada QR kodunu kullana tıklayacağız. Burada QR kodunu tara diyor. Ben şimdi hemen bunu taratacağım arkadaşlar. Tararsa netlemiyor ya. Şu an gördü. QR kodunu tarattım. Siz de görüyorsunuz. Evet, biraz bekledikten sonra eSIM etkinleştir Vodafone, bu Vodafone TR eSIM bu iPhone'da etkinleştirmeye hazır diye bir uyarı geliyor. Şurada gördüğünüz arkadaşlar. Burada sürdüre basıyorsunuz. Etkinleştiriyor diyor. <clears throat> eSIM etkinleştiriyor. Şu an bir tık daha bekleyeceğiz. Etkinleştirdikten sonra bu kullanıma hazır olacak arkadaşlar.
Dediğim gibi bu aktivasyon kartı tek kullanımlık. Bunda pin kodunuz ve PUK kodunuz yazıyor. E-sim diyor, kilitli diyor. Neymiş? 45 45 45 45 yazdıktan sonra hücresel ayarlama tamamlandı, bitti diyorsunuz. Şu üstte görüyorsunuz. 4G 4G ne diyor? FaceTime'ı ve iMessage'ı etkinleştir diyor. 4G Vodafone burada. Hepsi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar e-sim aktifleştirmesi bu şekilde. Yani siz de e-sim aktifleştirmek isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bu telefona iki sim kartla çalışabiliyor. Türkiye'den alırsanız hem fiziki hem e-sim kullanabilirsiniz. Aynı anda iki hat kullanabilirsiniz. İkisini de e-sim yapabilirsiniz. En azından bu telefon için. Bu telefonda fiziki bir sim kart takma yeri yok yurt dışından geldiği için. Dolayısıyla ben e-sim kullanmak zorundayım. E-sim'le devam edeceğim arkadaşlar. Evet, bu kısa videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bu telefonla alakalı bir kutu açılış videosu çekmiştim arkadaşlar. Onu da koyacağım. Onu izleyebilirsiniz. Daha sonra birkaç video daha çekeceğim. Hani su altında nasıl video çekiyor işte ve kamerasını test edeceğim. Birkaç daha video çekeceğim. GoPro 8 ile mesela kıyaslayacağım. Onları da sondan izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.